Tertmeden çıktım da halilim aman başın selamet Çökertmeden çıktım da halilim aman başın selamet Sarı kızın saçlarına kurban olayım Hayran olayım Dudağı boyalı eller kınalı gözleri Sürmeli sarı kız boyalı eller kınalı gözler Sürmeli sarı kız Yazması oyalı saçlar boyalı sanki Hızmalı sarı kız Yazması oyalı saçlar boyalı sanki Hızmalı sarı kız Ya sürmeli gözüne kurban olan sözüne Başın koyan dizine uyuyam ya sırma ilgözüne, kurban olmak sözüne, başın koyabildiğine uyuyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Evet. Yani bir erkeğe bu kadar mı yakışır dans etmek? Turabi, abi bayıldım. Ama çok güzel diyor. Bizim ederim. Tur tanışmamız yeteksizsiz evet. Türkiye'ye katılıyor. Orada olan bir dans evet. şov yapmıştı. Evet, onları. Biz ondan evet, sonra zaten e, Survivor'a davet etmiştik. Ee, o dansı o zaman da çok etkiliydi. Evet. Dans etme konusunda gayet evet. iyi kendisi. Evet. Bu arada harbiden çok heyecanlı bir ortam. Normalde ben e, özgüveni çok yüksek biriyim. Ama ilk defa ayaklarım titredi. Gözlerimi kapatarak okudum. Çünkü e, bu atmosferi yaşayamadım. Amacımız güzel e, şeyler söylemek değil de hani sesimizle moralimizi düzeltmek. Mesela benim ne zaman moralim bozuk olsa her zaman bir şarkı söylerim. Moralim yerine gelir. Çünkü anlarım ki sesim moralimden daha kötü. O yüzden buna da şükür derim. <laughs> o yüzden her zaman derim, herkes kendi işini yapmalı. Biraz sizi mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Bravo. <laughs> Hemen birden dokuza kadar puan veriyorsun Haydi. Birden dokuza kadar. Arkadaşlar sekizden yukarı basan parmaklar ileride çok büyük paralar saysın inşallah. Bunu düşünerek lütfen... <laughs> <laughs> Pamuk eller cebe. Dur abi. O ses Türkiye'yi seyrediyor musun? Abi izlediğim tek program diyebilirim. Ee, zaten bu herhalde o sesi izleten bana göre jüriler. Onların atışmaları. Hadise Hanım için söylemem gereken. Ne gül vaktinden önce açar ne de güneş vaktinden önce doğar. Bekle senin olan sana gelecektir. O şampiyonluk seninse illaki sana gelecektir. Bekle. <laughs> Peki. Önce sebebi sonra kimi seçtin? Üç yürü benim için çok değerli. Ee... Ben Ebru Hanım'ın sesini daha çok beğeniyorum. O yüzden Ebru Hanım diyorum. Ebru Gündeş diyor. Evet, Ebru Gündeş diyor ve 10 takıma göre tebrik ediyoruz.